Hayatta kaldım. Kocaman bir nokta değil bu. Ne yazık ki sadece bir virgül. Birçok kişi için bu cümle destansı bir başarı gibi duyuluyor biliyorum. Ama arkadaşlar <laughs> işin içinde olanlar bilir ki hayatta kalmakla yaşamak arasında fersah fersah fark var. Selam, İpek ben. Ve bugün size kurtuldum ama toparlanamıyorum diyen herkese sesleniyorum. Hani o dizi karakteri bir şekilde saldırıdan kurtulur ama sezonlar boyunca böyle flashbacklerle yaşar ya o anı. Biz de öyle değil miyiz ya? Mesela ben işte beyin ameliyatından çıkıyorum bazen. Bazen yüzde yetmiş koma riskiyle bir başka bir ameliyata giriyorum. Kanser oluyorum. İşte adrenal bezim tümör olduğunu öğreniyorum. Pankreasım kesiliyor, otuz beş dikişle karnım açılıyor. Yumurtalık kanser riskiyle başka bir ameliyata giriyorum. Birkaç organımı aldırıyorum. Kortizolüm böyle her an fırlayıp bana beyin kanaması geçirtme riskiyle sanki benimle dalga geçiyormuş gibi böyle oradan gülüyor. <laughs> Hala hayattayım. Hayattayım ama yaşıyor muyum gerçekten? Bugün biraz bu gri alandan bahsedelim istiyorum. Hayatta kaldım ama ya sonrası? <laughs> Ben biliyorum. Herkes seninle gurur duyuyor değil mi canım arkadaşım benim? Dinleyen. <laughs> Ama sen markete gitmek için gereken enerjiyi bile bulamıyorsun. Senin adına çok sevindik ya, helal olsun diyorlar. Ama sen hala aynaya bakarken gözlerinin altındaki morlukları kendin bile tanımlayamıyorsun. Bir tür hayatta kalma sonrası sendromu bu biliyorum. Bence tıbbi ismi yok. Belki vardır bilmiyorum ama bunun bir hissi var. İsmi yoksa da hissi var. Çünkü bazen yaşamak dediğimiz şey böyle ilaç listelerini güncelleyip yan etkilerle pazarlık yapmaktan ibaret. Ötesi yok yani. Şöyle mi olsa böyle mi olsa işte dozlar, onlar bunlar, şu tedavi bu tedavi. Böyle bir çerçevenin içinde geçiyor. Ama kimse bunu konuşmuyor. Çünkü bitmesi gereken bir hikaye yaşıyor gibisin. Ama unutma canım arkadaşım, bazı hikayeler bitince başlar. Ben mesela hayatta kalınca bir boşluğa düştüm. <laughs> Değişik mi geldi? Aa, hayatta kalmış boşluğa deli midir nedir ya? Yaşıyor kadın, şükredeceğine boşluğa düştüm diyor. Hayret bir şey ya.
<laughs> Biliyorum bu eleştirileri arkadaşlar, çok duyduk da hani şükür konusuna girmeyin, bizle baş edemezsiniz. Onu da böyle bir parantez içinde belirtelim buraya. Nasıl derler? Tırnak içinde söylüyorum. Şükür konusunda bizde açık atamazsınız. Şükredip göğüs gerebilenlerle yani. Şimdi ben şunu demek istedim. Bir boşluğa düştüm, hayatta kaldım. Böyle yani bir şey başarmışım gibi hissetmedim açıkçası. Çünkü e, hayatta kalmak e, bir mecburiyet abi yani. Hayatta kalacaksın tabii ki. Bir alternatifi var mı bunun? Biraz kalmayayım sonra kalırım gene bir bakarız yani. Öyle bir şey yok. Ya kaldın ya kalmadın yani. E neyi seçeceksin? Tabii ki mecburen onu seçiyorsun yani. Hani güzel bir mecburiyet, evet. Yani yaşamayı seçiyorsun. Hayatta kalmayı ama hani yaşamak hayatta kalmak ayırdık ya, o yüzden hayatta kalmak olarak tanımlıyorum. Şimdi bir alternatifin yok. Hayatta kalmayı mecburen seçtin. E sonrası? Ondan sonrası serbest stil arkadaşlar. Ve orada yalnız kalıyorsun, biliyor musun? Ben isterim ki sizinle bu bölümde birlikte şu soruyu soralım. Hayatta kalmayı kutlamamız mı gerekiyor? Yoksa yeniden yaşamayı öğrenmemiz mi? Benim cevabım belli. Hayatta kalmak için değil, yaşamak için daha çok cesaret gerekiyor. Ve ben yaşamayı seçiyorum. Hayatta kalınca herkes seni alkışlıyor. Helal olsun, ölmedin. Bravo, ölmedin lan. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ama yaşamak için senin kendini alkışlaman gerekiyor. Kimsenin değil. Kimseden bir alkış beklemeyeceksin. Çünkü sen yaşamaya karar verdiğinde, yani kendin olmayı seçtiğinde emin ol alkışlanmıyorsun. Şimdi kapanışa gelirken canlar size bir şey soracağım. Son zamanlarda neyi sadece hayatta kalmak için yaptınız? Ve neyi yaşadığınızı hissetmek için yaptınız? İkisinin arasındaki farkı net görebilmek için ikisine de örnek rica edeceğim sizden. Biri hayatta kalmak için yapılmış, biri de yaşıyor olmak için. Yaşam hissini hissedebilmek için, o anı yaşamak için. Çünkü e, bunu yorumlara da yazarsanız eğer hepimiz görebileceğiz ve sizin bu farkındalığınız diğer pek çok kişiye de yol gösterecek. Bir yerden sonra yaşamak ancak fark ettiklerin kadar mümkün oluyor.
Biz de eğer ki kendimiz fark ettiysek diğer bir yoldaşımızın, diğer kaderdaşımızın fark etmesine destek olmalıyız. Fark etmesini sağlamak e, bence bizim yaşıyor olduğumuzu hissettiren en nadide güzelliklerden biri. Tadına varırsanız benim gibi çok mutlu olursunuz. Ben İpek. Bu bölümde hayatla uzatmaları oynamaktan çıkıp asıl oyuna dönmenin vakti geldi diyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz.